Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde pudingli, bisküvili yaş pasta yapacağım sevgili takipçilerim. Şimdi malzemelerimiz, zaten malzeme olarak bir şey yok. 2,5 bardak sütümüz var, bir paket pudingimiz var, bir pakette bisküvimiz var sevgili takipçilerim. Şimdi tenceremizi alıyorum. Sütlerimizi boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütlerimizi boşaltalım. Şimdi pudingimizi ağzını keselim. Mübarek ne katlanıyor. Şimdi pudingimizi döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi güzelce çırpalım. Ocağımın başına alacağım. Bu hazır yani şey değil. Bunu da Arda istediği için ben Arda için yapıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi ocağın başına geçeceğim. Şimdi ocağımızı yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Anne, çişim geldi.
Şimdi ocağımı yaktım. Tenceremizi koyuyorum. Sevgili takipçilerim. Şimdi bunu ben kaynayana kadar karıştıracağım ki pütürlenmesin. Kaynayana kadar karıştıralım ki pütürlenmesin sevgili takipçilerim. Şimdi kaynayana kadar karıştıracağım. Çok güzel bir yaş pasta olacak. Arda istediği için ben de onun için yapıyorum. Arda'nın siparişleri çok. Arda'nın sözüne baksam ben hiç işin içinden çıkamam sevgili takipçilerim. Arda çok her şey istiyor. Allah'a şükür okulları da açılıyor. Gidecekler okula, biz de kurtulacağız, güzellikle çekeceğiz videolarımızı. <laughs> İkide bir geliyor kapıyı açıyorlar. İkide bir kapıyı açıyor. Anne şu, anne bu. Bıktırdılar beni sevgili takipçilerim.
Daha kaynamadı sevgili takipçilerim. Bak yine sesleri geliyor, görüyor musun? Hemen hemen kalınlaştı. Kaynamaya başlayacak şimdi sevgili takipçilerim. Ben buna hiçbir şey katmayacağım. Yağmak çünkü kakaolu değil, pudingli. Hepsi her şeysi içinde, bu hazır. Bugün de ben hazırını yapmaya karar verdim. Dedim bugün sıcakta da bunu yapalım. Zaten Arda da istedi. Dedim madem Arda'nın sözü olsun yapalım dedim hadi. Arda da yesin, seviyor. Kaynadı, kısık ateşe alıyorum. 3 dakika daha kadar kaynatacağım. Ondan sonra indireceğim sevgili takipçilerim. Şimdi 3 dakika kaynasın. Hemen. Şimdi pudingimiz pişti, indirdim ocaktan. Şimdi bisküvimizi açıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi şöyle aradan bıçakla kesiyorum. Şimdi bisküvilerimizi düzüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bisküvilerimizi düzelim. Kenarlarına kırıklardan koyarız. Şu aralarına da kırık bisküvilerden koyuyorum. Şöyle. Şimdi pudingimizden döküyorum. Kaşığımızı da alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kaşıkla düzeltelim. Hafifçe ki dağılmasın bisküviler.
Şimdi ikinci sırayı düzüyorum sevgili takipçilerim. Şöyle. Asıl bu hani önce ilk sıra düzdüğümüzü sütüyle ıslatmam lazım idi. Unuttum, ıslatamadım. Siz mesela yaparken bir sıra düzdünüz mü ıslatırsınız şey böyle hafifçe sütüyle ki hani bisküviler dağılmasın diyesinden. Şimdi biraz daha döküyorum. Şimdi üçüncü sırayı düzüyorum. Şöyle bastıralım ki kaymasın, yapışsın. Yok. Biraz kalınlandı. Şu kadar yani süt koyuyorum içine. Belki bunun da yarısını koyarım, fazla koymam. Çünkü kalınlandı. Üzerinden olmuyor. Güzel durmaz. Şimdi döküyorum üzerinden hepsini. Böyle üzerinden seriyorum.
Şimdi bir yarım saat kadar durduracağım bunu sevgili takipçilerim. Yani güzel kesilsin diye. Azıcık soğusun. Fazla değil. Sevgili takipçilerim, ben bir saat durdurdum. Siz isterseniz 2 saat, 3 saat durdurabilirsiniz. Ben üzerini süsledikten sonra gene geri koyacağım. İyice donsun ki güzel olsun. O bir paket bisküviden de bu kaldı sevgili takipçilerim. 3 sıra dizdim şeyimizin içine, borcamın içine bir sırası kaldı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, keselim. Bismillah. Gayet de güzel kesiliyor. Bir saat durdurdum ama gayet güzel de kesiliyor. Yine ben bunu şeye koyacağım. Dipfrizine koyacağım. Şöyle alalım buradan da. Şuradan da keselim. Tam ara. Şurasından da keselim. Şimdi üzerini süsleyeceğim. Tekrar geri ben bunu şeye koyacağım. Dipfrizine koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Arda bunu istedi. Ben bundan süsleyeceğim. Siz ister Hindistan cevizi koyun, ister ne koyarsanız koyun yani. Ben bundan koyarım. Yani Arda'mız bunu istedi bizim. Ben bundan koyuyorum. Ben bunu tercih ettim. Arda bunu tercih etti. Siz de neyi tercih ederseniz ediniz. İsteğe göre. Şöyle de sepelim. Yani şöyle de sepebilirsiniz de. Azıcık cana üzeri daha güzel süslü olur. Tamam, şimdi bisküvili pudingimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.